Atıyorum. Ah, vuramadım seni. Lena atıyorum. Vurdum. Evet arkadaşlar, Lena'yı vurdum.
Sana bir tane daha kar çabuk.
At bakalım. Aa, vurdun beni. 3. Lena beni vurdun.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz kartopu oynamaya gidiyoruz.
Evet, bir de kardan adam yapacağım.
Kardan adam yapacağız. Lena ne aldın? Havuçla zeytin mi?
Hı hı.
Havucu ne yapacaksın?
Böyle yapacağım.
Kardan adama burun yapacağız. Zeytinlerle de göz yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Şimdi inelim bakalım aşağı.
Olaf yap.
Çok kar yağdı Lena.
Olaf yapacağız biz.
Olaf yapacağız arkadaşlar, evet. Hazır mısın Lena Olaf yapmaya?
Şimdi sen bunu açacaksın.
Evet. Evet, ben bunu açacağım arkadaşlar. Zeytin aldık.
Ben de burnunu koyacağım.
O da burnunu koyacak. Bekleyin, hazır olun. Az sonra gidiyoruz. Ne oldu Lena? Arkadaşlar çok kar yağmış. Lena çok yağmış, çok dolmuş her yer. Değil mi?
Evet. Baba sen havuç al.
Ver. Ver.
Al havuç.
Lena çok kar yağıyor. Çok derin arkadaşlar, bakın. Lena çok kar var.
Arkadaşlar. Siz.
Çok kar var.
Hadi kardan adam yapalım.
Şu taraf. Şu tarafa gidip yapalım kardan adam hemen.
Tamam.
Tamam mı? Şurada yapalım. Evet arkadaşlar, Lena'ya bakın. Lena nerede yapalım?
Burada.
Burada yapalım bence.
Evet.
Değil mi?
Burası
Sen dur. Sen dur burada. Lena çok kar yağmış ya.
baba oturayım mı?
Oturma. Oturma, ıslanırsın.
Sana.
Şimdi Lena, kardan adamımızı buraya yapacağız, olur mu?
Ama burada çocuklar oturmuştu.
Lena bak, annene el salla, el salla annene. Annene el salla Lena. Gördün mü?
Bu annem.
Evet Lena, şimdi havucumuzla zeytinimizi buraya koyalım. Kardan adamımızı buraya yapacağız, olur mu?
Olay.
Evet, kardan adam nasıl yapılıyor? Sen şimdi söyle bakalım. Ha, buraya koy şimdi. Buraya koy, kardan adamımızı buraya yapalım Lena.
Bu.
Buraya yapalım. Hadi yapalım.
O.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen koy. Sen koy şimdi.
Öyle buz gibi arkadaşlar.
Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, kardan adamımızı buraya yapıyoruz. Gel Lena. Bak şimdi sana. İyi izle.
Evet Lena, anlat arkadaşlarına. Kardan adam nasıl yapılır bakalım. Lena,
Ne?
kardan adamı yapıyorum. Hazır mısın?
Kesinlikle.
Evet arkadaşlar, kardan adamımızı yapıyoruz gördüğünüz gibi. Büyük mü yapayım, küçük mü Lena?
Küçük.
Küçük mü, büyük mü?
Büyük.
Büyük yapacağım. Sen de gel böyle, buraya gel. Arkadaşların seni de görsün. Evet arkadaşlar, Lena karı çok seviyor. Benden kardan adam istedi. Baba kardan adam yapalım dedi. Şimdi bir tane kardan adam yapıyoruz. Lena, kocaman bir kardan adam yapacağım şimdi. Tamam mı? Evet arkadaşlar. Kardan adamımızın bu gövdesi. Değil mi Lena? Evet arkadaşlar. Lena'nın boyu... At Lena, bana kartopu at.
Masada şurada.
Evet.
Arkadaşlarla da atayım mı?
Arkadaşlar atma. Arkadaşlara kameramıza gelir bu sefer kar. Evet arkadaşlar, şimdi Lena biraz şişman oldu ya kardan adam.
Evet.
Değil mi? Biraz şişman oldu Lena.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Kardan adamımızın gövdesi bitmek üzere. Lena çok soğukmuş be hava.
Baba elin üşüdü mü?
Elim üşüdü Lena. Ellerim üşüdü.
Baba senin eldivenin yok mu?
Evet arkadaşlar. Ben eldiven takmayı sevmiyorum Lena.
Ben çakmayı seviyorum.
Arkadaşlar. Lena şimdi kafasını yapacağız kardan adamın. Hazır mısın?
Ben sana ne dedim? Oh. <laughs> Arkadaşlar dışıma geliyor.
Evet Lena. Şimdi kardan adamın gözlerini takacağız. Hazır mısın?
Ben havucuna çakacağım.
Dur takacağız. Şimdi havucu değil. Havucu sonra.
Tamam, ben elimde tutuyorum.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi kardan adamımızın gözlerini... Aha gözü düştü. Gözü düştü Lena. Aha düştü. Şimdi bekle.
Ouch, ouch, ouch.
Arkadaşlar, kardan adam yapmak hiç de öyle sandığınız gibi kolay değil. Değil mi Lena?
Ah!
Aa, gözümüz düştü.
Ouch, ouch, ouch.
Gözümüz düştü Lena. Evet, bu da gözü. Şimdi gel burnunu takalım. Arkadaşlar bu da kardan adamımızın burnu. Gel Lena.
Ben çekeceğim.
Hadi tak. Tak.
What?
Buradan böyle tak. Böyle tak. Kocaman bir burun Lena bu da. Tamam. Aha. Lena nasıl? Nasıl Lena? Şimdi ellerini yapalım, olur mu?
No.
Gel ellerini yapalım.
Dur. Ben böyle.
Sen de yap ellerini Lena. Sen de yap ellerini. Ellerini yap hadi. Lena çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, kameramız düştü. Şimdi Lena şapka da takalım ona.
Sakat.
Arkadaşlar Lena bak. Çok güzel bir kardan adam oldu Lena. Değil mi? Lena, kardan adamımızın ismi ne olsun?
Eysa.
Elsa, ay Olaf demiştik değil mi? Olaf olacaktı. Evet. Lena, Elsa mı olacak, Olaf mı?
Ola.
Olaf değil mi?
Sana uçarsa.
Lena salıncak karlı, bence salıncağa çıkmayalım.
Ben sallayacağım.
Lena kardan adamımız ama biraz küçük oldu gibi ya. Değil mi? Lena. Ama konuş.
Sonra.
Konuş.
Şimdi kar açacağım.
Evet, şimdi kar topu savaşı. Atıyorum Lena. Attım. At hadi. At hadi. Aha, attım. Lena vuracağım seni. Vuruyorum. Vurdum. Ah.
Sana vuracağım şimdi.
Evet. Lena atıyorum, kafana geliyor. Geldi. <laughs> Lena kardan adamı atıyorum şimdi. Sen de at. Kardan adamı at. At. Atıyorum. Aha vurdum. Lena bak annene. Annene bak Lena, el salla. Lena kardan adamı kartopu atıyorum. Vuramadım. Evet arkadaşlar, vuramadım. Vuramadım. Atıyorum, attım.
Attım.
Lena vuramadın ya bir türlü kartopunu.
Bu havuza bak.
Lena bir türlü vuramadın kartopunu.
Bu havuza bak.
Annen Leyla'ya bak. Annen Leyla sana el sallıyor Lena. Sen de onlara el salla. Lena, Olaf'ı böyle bırakalım mı ya? Burnunu tavşanlar yerse Olaf'ın. Ya burnunu tavşanlar yerse?
Avuç, avuç. Çekil.
Lena. Ne yapıyorsun be?
Karlara çek oğlum.
Karları mı çekiyorsun?
Çek.
Çek bakalım, çek bakalım. Evet arkadaşlar. Lena'ya bir kartopu daha atıyorum. Bu şimdi Lena'nın kafasına gelebilir. Vurdum Lena seni. Lena seni vurdum.
Lena. Lena, diğer çocuklar kardan adamını yıkabilir, ben sana söyleyeyim. Yıkar mı sence? Ne diyorsun?
Yıkar.
Yıkar mı? Evet arkadaşlar. Lena'mızın kardan adamı ismi Olaf. Vuramadım gene Lena. Neler oluyor? Arabalar geçiyor. Arabalar yolda kalmış Lena karda. Evet arkadaşlar, çok kar yağmış. Çok dolu buralar.
Arkadaşlar bunlar geçti de.
Evet arkadaşlar. Lena, vuracağım seni. <laughs> Vurdum seni Lena.
Bu elleri çok üşümüş.
Ellerin üşüdü değil mi? Bence birazdan gidelim. Kardan adamımız da çünkü oldu. Değil mi? Lena, niye buraları temizliyorsun ya? Buralar gene dolacak kar yağınca. Değil mi?
Ya da olmaz.
Dolacak. Gene baksana kar yağıyor bir sürü.
Ya.
Gördün mü?
Git.
Lena, eğer akşam daha çok yağarsa bu sefer benim boyumda kardan adam yaparız, olur mu? Benim boyumda kocaman yaparız, değil mi?
Olmaz.
Niye olmaz ya? Ya da buna bir tane arkadaş yaparız. Kardeş yaparız Lena.
Ama bir tane daha setimiz, havuçumuz yok ki.
Yok mu? Alırız marketten. İki zeytin. Bunun ağzını da yapmadık Lena. Ağız için malzeme de alırız. Çok güzel olur değil mi? Arkadaşlar, siz kardan adam yaptınız mı bu kar yağışında?
Yanmadık.
Arkadaşları yaptığımı merak ediyoruz değil mi Lena? Lena, şimdi sana bir kartopu daha atıyorum. Atıyorum. Ah, vuramadım seni. Lena, atıyorum. Vurdum. Evet arkadaşlar, Lena'yı vurdum.
Sana bir tane daha kaç çabuk.
At bakalım. Aa, vurdun beni. Lena, beni vurdun. Vurdum.
Git. Git.
Olaf'a da atıyorum bir tane. Aha, vurdum onu da kafasından. Vurdum Lena. Olaf'ı da vurdum. Lena, havuza da atayım mı bir tane?
Bak.
Ah, gitmedi. Gitmedi.
Ben şimdi havuza doğru.
Ama düşersin oradan. Çok yaklaşma, tamam mı? Çok güzel.
Açamadım mı? Git.
Evet arkadaşlar. Bu kar videomuzu sizinle paylaşmak istedik.
Ko. Ko.
Lena kardan adam yapmak istedi.
Ko.
Hepiniz kendinize çok iyi bakın.
Ko.
Değil mi Lena?
Ko.
Arkadaşlarına bay bay yapabilirsin.
Dur, bay bay yapacağım.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay.